Merhabalar, Örgü Günlüğüm YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir motif yapacağız. Motifimizi dilerseniz yatak örtüsü, battaniye veya kıyafetlerde motif olarak değerlendirebileceğiniz gibi bardak altlığı olarak da kullanabilirsiniz. Ben bu motifimin yapımında Alize'nin Diva ipini kullanacağım. Bunlar bardak altlığı ve supla yapımında kullanılan kalınlıkta ipler ve buna uygun olarak da 7 numara tığla ben motifimin yapımına hemen başlıyorum. İlk etapta bir sihirli halka yapacağız. İpimi orta parmağımdan bir kere doladım. Şuradan geçirdim, geri çektim. 1, 2 zincir çektim. İpimi doladım. Bu halkamın içine bir ikili trabzan yaptım. Parmağımı çıkardım. Halkamı biraz küçültüyorum. Ve tekrar ipimi doladım. Bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde bu halkamın içine toplamda 18 tane bu şekilde ikili trabzan yapacağım. 2, 4, 6, 7 oldu. 8, 9, 10. Şöyle halkamı küçültebilirim. 18 taneyi yapalım hemen ve bir sonraki aşamamıza geçelim. Evet, şöyle 18 tane ikili trabzanımı yaptım. Şöyle ipimi çekerek halkamı küçültüyorum. Ve ilk yaptığım trabzana, zincire değil, trabzana ilmeğimi kaydırma yöntemiyle bu halkamı oluşturuyorum. Tekrar şöyle halkamı geçeyim, çektim. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 zincir çektim. İpimi 1, 2, 3, 4 ve 5 kere doladım. Hemen yanındaki zincire, trabzanın tepesine daha doğrusu girdim. 2 2 boşaltıyorum tığımdaki ipleri. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 kere de boşaltmış oldum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. 3 zincir. 1, 2, 3, 4, 5 kere doladım. Hemen yanındaki trabzana tekrar 2 2 boşaltıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tekrar 3 zincir. 1, 2, 3, 4 ve 5 kere doladım. Hemen yine yanındaki trabzanın tepesine 2 2 boşaltıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6.
Şöyle tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 ve 5 kere doladım. Hemen yine yanındaki trabzana battım. 2, 2 iplerimi çıkarıyorum. Tekrar 3 zinciri çektim. Bu şekilde bütün trabzanların tepesine aynı işlemi uygulayalım. Evet, şöyle ben en sona kadar geldim. Şöyle bütün Evet, ben en sona kadar geldim. Şöyle çubuklarımı sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 ve 18 tane oldu. Zaten 18 trabzanım vardı. İlk başta çektiğim 12 zincirin baştan 3 tanesini ayırıp şöyle 1, 2, 3, hemen dördüncüsüne bunu ilmek kaydırma yöntemiyle sabitledim. Ve şöyle bir görüntüm var. Şimdi hemen yandaki ilk boşluğa sık iğne ile giriyorum. Ve buraya 3 zincir çektim. İpimi 2 kere tığıma doladım. Bir üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2. 2 kere boşaltıp kalan 2 ipimi tığımda tutuyorum. 2 ipim tığımda. Tekrar 2 kere ipimi tığıma doluyorum. Aynı yere bir kere daha. 2 boşalttım. 2 boşalttım. Tığımda kaldı 3. Tekrar 2 kere tığımı doladım. Aynı yere 2 boşalttım. 2 boşalttım ve tığımda kaldı 4 ip. Şu anda bu dördünü de tek seferde kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. İpimi 2 kere doluyorum yine. Hemen yanındaki boşluğa. 2 kere boşalt, 2 tanesini boşalttım, 2 tanesini boşalttım. Son 2'yi boşaltmadım. Tekrar tığıma ipimi 2 kere doladım. Aynı yere 2 kere boşalttım, 2 kere boşalttım. 2 kere doladım. 2 boşalttım, 2 boşalttım. 2 doladım. 2 boşalttım. 2 boşalttım. Şu anda tığımda 2, 4, 5 tane ipim var. Bu 5'ini beraber kapattım. 4 tane şöyle trabzanım olmuş oldu. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İpimi 2 kere doladım. Aynı yere tekrar 2 boşalttım, 2 boşalttım. Tığımı 2 kere doladım. 2 boşalttım, 2 boşalttım. Tığımı 2 kere doladım. 2 boşalttım, 2 boşalttım. Tığımı 2 kere doladım. 2 2 boşalttım. Kaldı 5 tane ipim tığımda. Bu 5'ini de tek seferde kapatıp 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. Tekrar göstereyim, son kez göstereyim. Tığımı 2 kere doladım. Yandaki boşluğuma 2 boşalttım, 2 boşalttım. 2 kere doladım. 2 boşalttım. 2 boşalttım. 2 kere doladım. İkisini boşalttım. İkisini boşalttım. 2 kere doladım. Son 2 2 boşalttım. Son kalan 5 tane ilmeğimi de tek seferde boşalttım ve 4 7 zincir çekip tekrar diğer taraflara da aynı işlemi uygulayalım ve başladığımız noktaya kadar gelelim. Evet, ben bu sıramın en sona kadar geldim. Bütün hepsinin aradaki boşluklarını doldurdum. 4 tane üçlü trabzanla. En son 7 zincirimi çekip başladığım ilk trabzanların üstüne ilmek kaydırma yöntemiyle giriyorum. Ve hemen sık iğne ile yan taraftaki boşluğa girdim. Bu birinci sık iğnem, ikinci sık iğnem, üçüncü ve 4 tane sık iğne yaptım. 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yere tekrar 4 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3 ve de 4. Şimdi hemen yan taraftaki diğer boşluğa sık iğne yaparak geçiyorum. 1, 2, 3, 4. 4 zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğa 4 tane daha sık iğne yapıyorum. 3, 4. sık iğne. Hemen yine yandaki boşluğa geliyorum. 1, 2, 3 ve 4 sık iğne, 4 zincir yaptım. Bu şekilde bütün şu üstteki boşlukların hepsine 4 sık iğne, 4 zincir, 4 sık iğne şeklinde doldurarak başladığımız noktaya kadar gelelim. Evet, en sonuna kadar geldim. Başladığım ilk noktaya sabitliyorum ipimi.
Bir zincir çektikten sonra ipimi kesiyorum. Ve şöyle göstereyim. Bakın çok hoş görünüyor. Dediğim gibi dilerseniz bardak altlığı olarak, dilerseniz örgülerinizde farklı amaçlarda değerlendirebileceğiniz çok güzel motifler oldu. Yapmak isteyen herkese de şimdiden kolay gelsin diyorum.